Merhaba Fikirli kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere bomba gibi video hazırladım arkadaşlar. Bugün sizlere Instagram'da nasıl takipçi kazan arttırırsınız ve nasıl beğeninizi arttırırsınız onu öğretmek istiyorum arkadaşlar. Başlamadan önce bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız lütfen kanalımıza abone olun ve maksimum beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bu programı denedim ve işe yarıyor. Gerçekten e, takipçimiz e, mükemmel bir şekilde artıyor. E, uzatmadan hadi videomuza geçelim arkadaşlar. Başlayalım. İlk önce e, tarayıcınızı açın. E, Google arama motoruna Google arama motoruna Top Follow isimli programı indireceğiz arkadaşlar. E, çok e, basit bir şekilde Top Follow A P K e, indir yazarak e, programı indirebilirsiniz. Yazdıktan sonra burada gördüğünüz gibi ilk sırada e, programımız e, karşınıza çıkacak ve tıklayarak programımızın web sitesinden download e, A P K diyerek programı e, telefonunuza indirebilirsiniz. Gördüğünüz gibi ben artık bu programı e, telefonuma indirdim. E, Top Follow e, isimli bir program arkadaşlar. Programımızı açalım. Programımızı açmasını, açılmasını bekleyelim arkadaşlar. Programımız açıldıktan sonra burada gördüğünüz gibi ben hesabımı ekledim buraya artık. Sizde de e, girişte Instagram hesabınızı eklemesini isteyecek. Çok basit bir şekilde Instagram hesap isminizi ve şifrenizi yazarak e, programa giriş yapabilirsiniz. Yap- yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi programımız bu şekilde açılıyor arkadaşlar. Ee, başlamadan önce program güvenilirdir. Kesinlikle denedim ve bir sorun çıkmadı arkadaşlar. Bakın burada gördüğünüz gibi e, ana ekranda başlat ve burada medeni para eklendi yazısı göreceksiniz. Yani bu ne, de ne demek oluyor arkadaşlar? Yani sizin burada puanlarınız var. Gördüğünüz gibi ben şimdi başlat düğmesine bastıktan sonra bana burada puanlar ekleyecek e, hesabıma. Bu puanlar ne işe yarıyor derseniz şimdi onu da göstereceğim arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi puanlar e, artmaya başlıyor. Yani benim şu anda dört yüz sekizden dört yüz on ikiye yükseldi şu an. E, dört yüzden yukarı bir puanım var şu anda. Bu puanları biriktirdikten sonra burada e, gördüğünüz gibi beğeniler, bu kısımda aşağı kısımda gördüğünüz gibi takipçiler ve beğeniler kısmı var. Bunlar ne işe yarıyor? Misal e, sayfanızda takipçi arttırmak istiyorsanız takipçiler tuşuna bir kere bastıktan sonra Gördüğünüz gibi burada puana göre takipçi sayısı var. Misal seksen puan karşılığında on tane takipçi, yüz, yüz altmış puan ta, e, puan karşılığında yirmi tane takipçi gönderiyor size. Misal dört bin tane puan karşılığında beş yüz e, takipçi gönderiyor size. Şimdi bunları tek tek deneyeceğiz arkadaşlar. E, bu puanları biriktirmek de çok kolay. Sadece görevler kısmına geldikten sonra başlat tuşuna basıyorsunuz ve puanlarınız hesaba aktarılıyor. Yani bu başlat tuşunu bastıktan sonra telefonunuzu şarj aletinize takarak e, birikmesini sağlayabilirsiniz. Yani çok kolay bir şekilde birikiyor arkadaşlar. Üst, şek üst sırada gördüğünüz gibi bedava madeni para e, gözükecek. Bu ise günlük size bonus veriyor. Yani günlük size e, belirli miktarda e, madeni para e, yani bonus veriyor. İkinci sıradaki kodlar bölümü ise burada sizin kendi referans kodunuz var arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi kendi referans kodunuzu paylaşarak jeton kazanabilirsiniz. Ve promosyon kodu, yani arkadaşınızın bir promosyon kodunu buraya yazarak, yani referans kodunu yazarak yüz tane jeton alıyorsunuz arkadaşlar. Şimdi gelelim bu jetonları nasıl kullanıyoruz onu göstereceğim. Takipçiler kısmına geldikten sonra burada dört yüz puana elli tane takipçi alacağım ben şimdi. Bakın şimdi al butonuna bir kere bastıktan sonra burada bize soruyor ki yani dört yüz puan karşılığında elli tane takipçi getireceğim size. Şimdi işe yarayıp yaramadığını size göstereceğim arkadaşlar. Gerçekten işe yarıyor. Yani kullanmanızı tavsiye ederim. Ee, yes diyerek siparişimizi verdik. Tamam. Bakın şimdi burada Instagram, bakın. Takipçiler gelmeye başladı artık. Bakın şimdi benim beş yüz takipçim var değil mi? Mesela burada beş yüz takipçim var. Şimdi sayfayı yenilediğimde takipçilerimin geldiğini göreceksiniz. Bakın beş yüz kırk beş oldu. elli tane takipçi sipariş vermiştim ben. Gördüğünüz gibi elli tane takipçi sipariş verdim ve hesabıma elli tane takipçi e, geldi gördüğünüz gibi. Bakın. Bakın takipçilerimiz de doğal takipçiler. Bakın burada e, normal insanlar yani. Ya dediğim gibi çok kolay bir şekilde puan toplayarak takipçi kasabilirsiniz burada. Ücretsiz bir şekilde takipçi kazandırıyor size. Bakın.
kırk altı, dört tane daha gelmesi lazım. Burada takipçilerim gelmeye başlıyor artık. Bakın. Bakın. Çok kolay bir şekilde yani dört yüz tane karşılığında elli tane takipçi aldım. Şimdi gelelim beğeniler kısmına bunun. Burada görev, yine görevler butonuna bir kere tıklıyorum arkadaşlar. Şimdi bir tane daha kontrol edeceğim. Heh, gördüğünüz gibi beş yüz elli takipçi. beş yüz elli takipçim var. Benim beş yüz takipçim vardı. dört yüz puan karşılığında elli tane takipçi sipariş verdim ve gördüğünüz gibi elli tane takipçim hesabımda. Şimdi size nasıl beğeni kazanabileceğini onu göstereceğim. Gördüğünüz gibi hesabımda on iki, on iki tane puan kaldı. Şimdi başlat düğmesine bir kere tıklıyorum. Şimdi hızlıca size beğeni getirmeye göstereceğim. Hızlıca size beğeni nasıl getirilir onu göstereceğim. Bakın takipçilerimiz e, gelmeye başlıyor. Hala elli tane sipariş verdiğimiz halde elliden daha çok e, getiriyor. Bu da mükemmel bir şey arkadaşlar. Programın linkini e, videonun altında sizlere vereceğim e, arkadaşlar. Lütfen o linkten e, programı indirebilirsiniz. Ve dilerseniz benim referans kodumu da videonun altında belirteceğim. Benim referans kodumu e, kendi e, promosyon kodu bölümüne yazarak e, yüz tane jeton alabilirsiniz. Bakın şimdi duraklattım ve beğeniler kısmına geldim arkadaşlar. Beğeniler kısmına bir kere tıkladıktan sonra burada e, hangi fotoğrafınızı veya videonuzu e, videonuzun beğenisini arttırmak istiyorsanız onu seçiyorsunuz. Misal ben ilk videomda otuz üç tane beğeni var. E, burada mesela e, benim şimdi jetonum az olduğu için misal on tane beğeni almak istiyorum. Yani kırk tane karşılığında kırk e, jeton karşılığında on tane beğeni almak istiyorum. Al dediğimde, yes dediğimde şimdi benim e, otuz üç taneydi beğenilerim. Şimdi ben e, sizlere göstereceğim. Tamam dediğimde başladı artık. Bakın şimdi Instagram sayfama geliyorum. Bakın artık beğenilerim gelmeye başladı arkadaşlar. Bakın burada. Bakın otuz üç tane beğenim vardı. Şimdi beğenilerim artık artmaya başladı. Bakın bu gönderiye beğeni, beğeni ekledim. Şimdi beğenilerim artık artmaya başladı arkadaşlar. on tane beğeni gönderdim. Bakın. Bakın sekiz saniye önce bir kişi beğenmiş. yirmi beş saniye önce bakın. Yani canlı canlı gösteriyorum şimdi burada sizlere. Siz kendinize deneyip göreceksiniz işe yaradığını. Yani doğal bir şekilde, ücretsiz bir şekilde Instagram beğeni ve takipçinizi arttırabilirsiniz.
Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Ee, videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Ee, kanalımıza lütfen abone olmayı ve maksimum beğenmeyi unutmayın. Daha çok böyle videolar gelmesi için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şimdi programın linkini videonun altında ekleyeceğim. Ee, videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederim.